Şimdi ee, bugün içimde kalan, aslında bugün değil de bir süredir fark ettiğim ve hissettiğim fakat ee, bir türlü net, netliğe kavuşmayan bir şeyi konuşacağım burada. Konuşulması gerekiyordu aslında bayağıdır. Çünkü netliğe kavuşması gerekiyordu. Herhangi bir netlik olmadığı için e, insan içinde birikiyor, birikiyor ve e, artık dert oluyor yani. Saçma bir şey aslında. Dert olmaması lazım. Gereksiz bir şey çünkü. Ama insan ya bu işte düşünüyor sürekli. Salak salak kafa yoruyor. Aklın takılıyor filan maalesef. İster istemez. Hani bazen bir şey düzeltmeye çalışmasan da sadece ne olduğunu net bir şekilde bilmek istersin ya. O işte bu. Olursa olur, olmazsa da canın sağ olsun demek istersin. Ama olmayacağını bile bilemezsin filan. Yani ne olduğunu düşünürsün filan. Bir türlü çözemezsin. Nereye gidiyor bu iş? Hiçbir şey belli değil. Ve bu belirsizlik zaten en başta insanı içten içe yiyor. Maalesef. Ben mesela artık istiyorum ki bir şey başladığında nasıl başladıysa öyle devam etsin. Yani insanlar sonuçta konuşarak, e, dürüstçe, dürüst bir şekilde tanışarak başlıyor. Ama çoğu zaman biterken öyle bitmiyor. Çoğu zaman net bir şekilde bitmiyor. Hep sorular, saçma sapan böyle taktikler, oyunlar filan. Gerek yok bence, bilmiyorum. Benim hiç hoşuma giden şeyler değiller yani açıkçası. Yani olmayacaksa da sıkıntı değil ama kaçmadan, sessiz kalmadan net bir şekilde söylenmesi gerekiyor. Bilmiyorum yani hani doğrusu bu gibi geliyor bana. Bu değilse de bence bu olmalı zaten. Çünkü insan gibi davranan birine insan gibi cevap verilir yani. Hata yaptıysam veya yanlış bir şey söylediysem, kötü bir zamana denk geldiyse hepsi olabilir. Ama sessizlik çözüm olmuyor. Sessizlik bir çözüm değil. Bu konuşmayı zaten birine karşı yapmıyorum ama yani spesifik birine karşı yapmıyorum ama bu konuşmadan sonra da hiçbir şey değişmeyecek belki de. Belki çoktan bitmiş bir şeyin üzerine konuşuyorum. Ama bu bir şeyi kazanma çabası değil. Bu sadece içimde kalmasın diye, içim rahat etsin diye yaptığım bir konuşma.
Diğer türlü zaten hiç konuşmazdım. Yani ben konuşmuşum konuşmamışım ne değiştirir ki zaten. Çünkü bazen, bazen mesele sevgi değil, mesele sadece saygı oluyor. Yani sevgi duymuyorsan bile bunları yapabilmek için karşıdakine saygı duyman lazım. Bence. Bu kadar sanırım. İşte böyle saçma sapan şeyleri düşünüp düşünüp saatlerimi harcıyorum, günlerimi harcıyorum. Bazen bomboş anlarda böyle aklıma geliyor. Üzülüyorum filan. Sonra diyorum ki gerek var mıydı ya? Gerek var mıydı harbiden? Muhtemelen gerek yoktu. Eğer gerçekten cevabını öğrenmek istiyorsan. Gene kendi kendime cevaplayayım. Muhtemelen gerek yoktu. Ama işte insanlar bazen yapıyor böyle şeyler. Sanırım istemeden yapıyorlar, bilmiyorum. Çünkü isteyerek de yapılacak bir şey de değil yani. Yani neden böyle bir şey yapmak isteyesin ki mesela? Düşünüyorum. Mantıklı bir sebep bulamıyorum. Akılsızca geliyor. Az önce de dediğim gibi işte mesele burada başlıyor. Mesele sevgi değil aslında, mesele saygı.